Hugo T V ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hugo. Ee, Paladins'te Ersin ve ailemizden bir takipçimiz ile beraberiz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz gençler. Evet, oynuyoruz. Yanımda Ersin var. Sanırsam Mus, Mus'un mikrofonu yok. Ee, selam.
Maalesef. Aleykümselam.
Aynen öyle.
Selam, mikrofon yok mu?
Ben limanımı aldım. Saldırıya geçtik.
Ben diyeceğim. Ben şimdi burada ineyim bence.
Aynen, sen orada Rakıs'ın yanından ayrılma sen. Bek bekle istersen Rakıs'ı. Rakıs abimiz gelsin.
Şu bak saat.
Rakıs, Rakıs ortada, ortaya gelsen de. Hop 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 hop.
Aa, nasıl camlar doluyor yanımda. Uf. Bunun Q'su ne işe yarıyor?
Onlar zaten pek gele gelemiyorlar açıkçası.
Oo, bunun özelliklerini keşfetmeye çalışıyorum. Bu çekiyor herhalde kendini F'ye basınca.
Ah, arkamda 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 Ersin.
Gel, gel yanıma. Yanıma gelene ödül var, para var.
Ah, gelemiyorum. Aynen, yanına gelene hipi var. <laughs> Baba vuruyorlar seni. <laughs> Aha, F'ye kaçtı. F'ye bastı daha doğrusu.
Ya ben ölüyorum, öldüm. Ulan kız bir kalkanım varmış.
Bakalım daha kanal büyüdükçe böyle takipçilerle ayarlarız bir şeyler ya.
Altta yazarsanız belki.
Oha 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 oha. Alt, alttan bir şey yazmış mı? Ha yok, yazmamış, tamam.
Yok yok. Ya bir şey diyeyim, yüz doksan dokuz. Şansımıza.
La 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 la. Yuh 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 yuh. Abi iki tane vur kaçtı, ne yapayım?
Gördüm. Lex mi?
Allah.
Ah be. Sky gizlenmiş. Oo. Ulan yüz doksan dokuzda kaybettik ya. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Hadi abi. Hadi. Bu güzel geldi. yüzde yüz.
Ah dostum, seni kurtarmak istiyorum, sakın ölme. Elasın Rakıs, kaç Rakıs. Uzaklaş bunlardan.
Kız gel kız.
Fedakar Rakıs. Ah öldüm.
Bunu uzaktan atmak da güç. Üü. Gelin beyler. Yanıma gelen yemek var. Çok güzel. Yük bizim mi? Ha, biz almışız yükü. Ha.
Bak bak bak, arkadan gelmiş.
Öldürdüm.
Tamam.
<laughs> Uf, geldi. Ne Q'su ne yapıyor? F, F denemek istiyorum.
Oha, hedefi ele geçirmişiz.
Ha, ben aynen ben de onu şaşırdım. yüz doksan dokuz bak.
Arkamda Kuga var.
Ya şurada bir eleman var gibi.
O bizde Seris de var.
Oğlum uzaktan öldürür manyak. Şey yapıyor. Sağ tıkla herhalde daha fazla oluyor.
Vur vur. Aman aman ne oluyor? Bak arkadaşlar vurdum.
Ah vuruluyorum.
Şu an Sky'ı çok öldürdüm.
Kaç.
E'ye basayım mı?
Beklemem lazım şu köşede. Etraf kıpkırmızı oldu.
Lan lan lan. E'ye basayım mı isterseniz gelin. E, gelin de E'ye basın da yani. Ultiyi kullanayım derken arkada arkada arkada.
Baba. Aa hasar işlemiyor abi.
Öl, öl.
Niye? Ulti mi bastı diyeceğim de.
Ben öl.
Abi sizin de güzel. Sizin de güzel.
Uf ne oldu kanka?
Ah öleceğim, nerede bu? Ah arkadaymış. Arkada yol varmış.
Geliyorum.
Hadi hadi toparlanalım.
Can, cancı eleman geliyor. Sky gel buraya. Gel gel. Ya ya Sky gel. Kaçma lan. Adamı. Ben yükü gideceğim. Yürü.
Atarsın baltayı.
Lan çok az canı var birinin ha.
No, top geliyor. Zin geldi arkada.
Gelirse gelsin.
Arkada hipi hipi Q Q Q Q Q.
Az önce bastım ki.
Aa!
Lan patladık. Bu uzatma mı? Overtime mı? Ne oldu?
Devam. Oo, Dragos ultiyi çaktı.
Geliyorum. Ah tamam.
Rakıs dayan Rakıs.
Ya, ah, şey.
Aa.
Değil. Neyse sıkıntı yok. Bunun Q'sunda cam basılmış. E'ye basamıyoruz. Sağ tıkı aslında çok da işe yaramıyor.
<laughs> Önemli değil.
Bizim eleman direkt ata binmiş.
Rakıs, no problem.
<laughs>
YouTube'dasın.
Kendini izler artık onu.
Açıl susam açıl. Mermiler geçiyor mu buradan? Geçmiyor tabii ki de. Ama çarpsa güzel olurdu.
Yanıma gelene yemek var. Ulti basacağım diyor bizimki.
Tamam bas bakalım.
Yanıma gelene yemek var. Buyurun.
Arkadan geliyorlar abi.
Ya bu herife ben zıplasam ne olur? Ama da tank yok herhalde.
Abi Zin geldi ya. Help help help.
Oha vurdum.
Q Q Q.
Bastım.
Helal. Arkada Dragos var. Öldü.
E'ye basayım mı istiyorsanız? Basamadım.
Daha basma. Ba bas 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 bas.
Ah dur basamadım ya. Oğlum bize iki tane savaşıyor herhalde. Bastım E'ye.
Oh. Saniyede bin.
Ruckus kurtardık, sıkıntı yok. Süper süper süper.
Ben E'ye bastım çünkü orada.
Triple kill geldi. Güzel, alıyoruz ortayı.
E?
İşte bu. Kaç.
Oha, adamın attığı şeyi engelledi.
Aa işte o çok vuruyor. O, o şey çok vuruyor.
Adam bir şey attı. İnan.
Aha, aynen Dragos'u Dragos. Dragos'un bombaları.
Ha?
Skyjet nereye kaçıyorsun?
Ne Sky bir yere gidiyor ama. Ben niye bu halde bana vuramıyor? O Sky Sky Sky. Ama o.
Oo, aman aman kaç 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 kaç.
Ne oluyor?
O şey vuruyor. Koga'nın ultisi.
Uf, neydi lan? Korktum.
Koga öyle bir manyak bir karakter. Ah kaçtım.
Oğlum ne oluyor? Ekran bir moralini açtı sanki.
Ah ölecek kaldım. Ölecek kaldım. Ölüyorum ölüyorum öldüm.
Ölecek aldım.
Serisini basması lazımdı.
Gel.
Yok yok öldüm.
Ya gel, ben de varım ya. Ya ne yemek var sonuçta.
Atik.
Uy, ne
İlerideydim ama ben. Go go go. üç kişi falan daha olunca daha fazla şey veriyor sanırsın. X P falan.
lan ya. Adamlar anlık öldürüyor ki.
Serious dayan, ölme ölme ölme.
Baba. Balta eleman güzelmiş ya. İyi vuruyor. Durunca böyle iki üç tane atınca falan
O beğendim. Yüke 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 yüke.
üç yüz vuruyor lan ya. Hiç vuramıyor yakında.
Sağ tıkı falan kullan bu arada. Onun Şşş.
Artık kullanıyor mu bari? Çok az vuruyor sanki.
Sağ tıkı ben sersemletmeye ayarlıyorum, çok iyi oluyor.
Oo, hem seyri. Ne oluyor? Of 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 of. Bunu son anda kaçtım. Cin gel buraya. Bir can bastım son anda ama. Hiç bile adam ya. Sap.
Baba uzaktan uzaktan vuruyor Lex. Lex miydi?
Sap bırakmalar on beş mi? Tekli katletmeler iki. <laughs> Oha.
Koga'ya bak nasıl duruyor ya.
Ben de kapışma oğlum. Kendime de can bastım. Gelin mi? Gelin beyler.
Gel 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 gel.
Yemek var. Gelmeyen mi gelmesin bana.
Ah şey ultiyi vurdu ama gayet güzel kaçtık. Hadi bıraktık bıraktık. Az kaldı az kaldı.
Gel.
<laughs> Çok iyi ya.
Hesap. Aha benim ultim var bu arada, onu söyleyeyim.
Tamam.
Tam orta geldiğinizde canınız azaldığında görürsem basarım.
Aynen öyle. Selam Mas bin dokuz yüz bir. <laughs>
Bunun B'si neymiş? Oha. Şekili var.
Aynen aynen. Çok havalı bir B'si var onun.
Woohoo. Bak bak ne, ne yapıştıracağım, gel bak. Bir gel.
Ne? Paladins. Ben de şöyle yanına Dragos'u atayım. Etek. Sese bak.
Ben burada ineyim mi? Ben indim. Gördüm elemanları. Yukarı doğru çıkıyor. Biri sağda, biri sağa geçti. Lan lan klavye oynamıyor ya. Bunun F ile kaçması da çok eğlenceli ha. Kendime kilo cam bastım. Kendime bastım. Basayım mı?
Bas bas bas. Aynen aynen çok iyi çok iyi oldu bastın.
Ne oldu lan? <laughs>
Ah şu şeyini hiç sevmiyorum.
O niye uçuyor? Ona ultisini kullanıyor herhalde. Yoksa o normalde de uçuyor mu?
Kaç. Ah be. Zin görmüş arkadan, görmedi sandım.
Mor oluyor bir anda ekran. O ne?
Ulti geldi bakalım ama. Ha, alıyorlar tamam, alsınlar, ortaya toplansınlar.
Uf, havadayken ne vurdum ya?
Çok girme çok girme. Oyala sadece, ben şimdi geliyorum üstten. Zaten zaten zafer almışız. <laughs> Çok iyi, hadi bakalım.
Bir anda yerim zafer oldu. <laughs> Bana ver özelliği. Oo, sana
Hamleyi görelim bakalım.
Ne yapmışım bakalım. Eski, eskisini mi kullanıyor?
Ee, bakalım benden şey, şey gelecek şimdi, güzel bir tane kostüm. Bu arada niye benim üçüncü şahıs gözüküyor bu? Ha, ultiyi kullandım. Sen F P S'ten mi görüyorsun şu an benim oynayışımı?
Oh, değil. Hı hı.
Hı, Allah Allah, ben üçüncü şahıs olarak gördüm. C, aynen aynen C'ye basınca hani uzaktan görüyorsun ya, third person.
Game. Aynen. O seviye bir oldu.
Aynen. Oo, seviye dokuza uza- ulaştım, savaş bileti. Aa şey, aynen savaş bileti.
Aynen. Hareket yani. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane karakterim var.
Ne var?
sekiz tane karakterim var. Kaldı altı.
Hmm, anladım. altı tane güzel.
Hadi tamam güzel.
E, altın kaç K var?
on iki.
Gö- görevin ne? Şu an bir görev var mı?
Bakalım. Görevimin bitmesi lazım aslında ama abi çıkar mısın? Şimdi iptal et.
Görevlere bak bakalım.
Daha var ya, otuz dört bin canım iyileştirmişim.
Hmm, daha iyileştirme yapacaksın, tamam.
Daha oğlum iki yüz elli K can veriyorum ne güzel, şimdi niye vermiyor?
Hmm. Bu arada Grover'ın hani ilk başta seçtiğin seçenek, he gerçi bir tanesi açık değil mi? Doğru.
Hı hı.
O da doğru. Unuttum bak onu.
Şimdi Jaguar şelaleleri, şelaleleri gelirse güzel olur.
Ben He.
Ben oradan sersemletmeyi seçiyorum, tamam mı?
Bugün
Sağ tıka basıyor, basıyorsun ya, yan balta atıyor. Heh, onu attığın zaman adam iki kaç valla ufak bir saniyeliğine sersemli, sersemliyor.
Hı hı.
Ama onu sersemletmek gerçekten çok güzel oluyor adamı.
Valla.
Aynen. Bir sersemletiyor zaten <laughs> bir sürü hasar yiyor. Headshot headshot falan filan.
Şimdi bakalım. Gömde katılmadım. Katılamadın yani, katılmadın.
Bir oyuncu katılamadı mı? Katılmadı mı artık?
Katılmadın ne?
Bakalım bu sefer Zin oynamayı düşünüyorum.
Ben devam edeyim mi?
Parlak bataklıkta. Sen olabilir.
Tamam. Ama almayın. Beyler sağlığınız var. Hasar eksik. Sen neysin? Zihin.
Hasar mı eksik?
Zihin hasar değil mi? Tamam bizim,
Zin vur kaç.
tamam, bizim elemden altı hasarı. Tamam tankımız.
Takipçi aynen. E, Muş bin dokuz yüz bire özel takviyemizi kullanalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Hadi bakalım. <laughs>
Makoa var. Tank Makoa güzel bir karakter aslında değil mi? Bobor iki bin on sekiz mi?
Çok sağ ol.
İki tane tankımız var.
Ay.
Kanka. İki tankımız var.
Efendim?
İki tankımız var. Ve karşıda tank yok.
Oo iyi. İyileştirme de var. Tamam. Aa, en güzeli. Bak ben şeye baktım şimdi, e-spor maçlarına baktım bunun, tamam mı?
Kanka.
Hep takımda bak iki tank, bir heal, bir de vurkaç ya, ya da hasar karakterleri.
Hı. Oha. Karşıda tank.
Aynen hep hep öyle yani, hep iki tank sabit.
Aslında aynen ha. Bir tanesini, bir tanesini Fernando'ya alacağım.
Ama çok iyi oluyor iki tank olması. Makoa'ya bak yalnız nasıl süslemiş kendini.
Bir tanesini Fernando'ya alacağım. Diğerini Makoa'ya alacağım. Önümüzde alacağım.
Hmm.
Ve karşıda tank yok. Bu güzel bir şey. Yani orta kimse atlayamaz. Evet.
Ee, şimdi bu karaktere ne gider? Liman alabilirim. Aynen liman mı alsam ya da atik. Liman alayım ben ya.
Aha ben, ben ne alayım, ben buldozer oluyorum ben. Sonra liman. Allah'ım gel, gel lan buraya. Gel lan buraya. Nasıl baltalıyor? Balta balta.
<laughs>
Şekil yapma lan.
Balta. <laughs> Ağaçsın ve elinde balta var. Onun sapı var ya, senden yapıldı.
<laughs> Değil mi? <laughs> Kimse güzelmiş.
<laughs>
Ulan oyun bak. Oo güzel, bu ateşi severim.
Hmm.
Ortaya girin abi siz. Ben de yanlardan.
Ne oldu? Ne vurdu lan? <laughs> Size motor girer misiniz? Kanka ne yapıyor? Mako ne yapıyorsun evladım? Mako neredesin? Ne oldu ne oldu ne oldu?
Ah, yandan nereden vurdu o ya? Ha, üstten doğru ya.
Şöyle bir cam bak. Baba bak kesiye bak kesiye.
Aynen, kesi fena.
Gel Mako gel, Allah Allah.
<laughs> İki tane tank.
Lan, lan ne oluyor bu ne?
Bir support. <laughs> F'si de çok güzel değil mi?
Kanka
Şey atıyor. Ee, bitki şey atıyor.
ya bakayım kendi canım doldur hemen. Sizin canınızı mı olsun? Zihin olacak. Ne sıkıyor lan adam? Kaç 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 kaç. Aynen gitti balta attı. Bıçak atmış. Hadi iki yüz seksen. Hadi. Güzel. Hedefi ele geçirdik. Geliyorum hemen.
Oha oha oha.
Benim dondurma ekmek yok. İster gelirim ister yemem. <laughs> Demiş. Bera gelin bir can basın. Musa bir can. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ya ya. Gel kankam. Hop kendimi çektim gördün mü? Öldürüyor. Cana ihtiyacı olan. Gel kanka can. Gel.
Şurada şurada iki tane adam var.
Bastım canını. Kesiyi al. Kesiyi al. Canı çok az. Uf, beş yüz kırk iki ne lan?
<laughs> O, o şeye yakalanma, çok kötü oluyor.
Oğlum serseri. Buna buna buna. Ay burası güzel. Canına ihtiyacı olan. Şöyle gel dostum.
Oh. Nasıl ama iki tankla Ersin?
Kanka müthiş. Kanka çok iyi vuruyor. beş yüz yetmiş vuruyor. Hop, alınca.
Aynen aynen aynen.
Alınca.
O konuda, o konuda çok iyi ya.
Kanka bak ben e, ultimi kullandım.
<laughs>
Ulti hazır. Nerede yazıyor? Biz nasıl yazıyoruz abi?
Ee, şey V'ye bas, orada seçenekler çıkıyor. Onların herhangi birinden yapılıyor galiba. Diğer genel iyi eğlenceler. <laughs> Ha, ha, ha.
Evet, biz normal alttan konuşamıyoruz herhalde mesela C S'de gidiyoruz falan. Kötü olmuş. Şimdi liman mı alsam? Liman alayım. Aynen liman. Bir şey alayım. Kıdemli alayım.
Ben yine sağdan gideyim bakalım. Şöyle bir bakayım.
Ben şimdi gelmeyeceğim sizin yanınıza. Siz ne yapacaksınız?
Neyse oradan var ya sana öyle bir vururum ki. Öleceksin öleceksin, kaç kaç. İki defa hesap sana. Şu F özelliği çok güzel ya. Aa, ortaya doğruyorlar, yazıklar ölüyor.
Miv geldi ortaya ama
Salak mısın oğlum? Canın kaç?
bir şey yapamadı.
Beyler can ihtiyacı olan bakayım. Hamsi Mako gel. Mako'ya canına bastım ama sen yetişemedin. Neyse yirmi yirmi canım aldım.
Sıkıntı yok. Devam ediyoruz.
Yandan gelmiş. Adam kaçıyor. Of ne vuruyor bana böyle? Oğlum koş koş koş. Yani ben burada iyiyim.
Aman kaç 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 şey yok. Zaten yok. Yok.
Ben, ya iki vuruş atıyorum ölmüyor lan. Lan bu ne? Mako gel canına basayım. Tankımız önemli ya. Bir şey ben uzaklardan gelsem daha mı iyi olur? O niye bırakıyor? O ultisi mi acaba? Böyle ulti mi olur? Ölecek ölecek şu ölecek öldü. Sana ne vurdu? Bastın can ama artık kime geldiyse. Abi dur lan. Bingo. Kesi. Uf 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 uf. Kesiyor mu? Ben bir vurdum, kesi iki vurdu yani. Kesi ölecek. Kesi ölecek. Öldü. Kontrolden çıktı. beş yüz beş yüz vuruyorum. Uf uf uf.
Değil mi?
Aman Allah'ım. Şöyle bir canınızı da fullleyeyim ya artık ne kadar azsa. Ve ultimi de kullandım.
Ve zafer.
Ekip işi platinum.
Evet, şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. <laughs>
<laughs>
Ersin Stand Grover olarak en iyi hamleyi izliyoruz.
Hadi bak.
Bakalım.
Bakalım. O ben son anda bir ikili katletme yaptım. Aynen burası mıydı?
Nasılmış Grover? Uzaktan uzaktan çok iyi değil mi?
üç yüz kırk yedi vuruyor şuradan bak. Aynen burada almış.
Ben de çok seviyorum. Bak bak bak, bu çok iyi vuruyor ya. Uzaktan uzaktan <laughs> sessiz sessiz balta atıyor sürekli.
He.
Reload problemi yok. <laughs>
Lex de orada bekliyor böyle.
Ne?
Garibim.
Yanındakiler de sana zaten yirmi yirmi can kazanıyor sürekli.
He. Arada Q'ya basıyor. Aha.
Aynen.
Yeni kabiliyetin kilidi açıldı. Vahşet mi? Ulti hazır. Sorry mi? Evet. Aa ben kaç vurdum? Kaç kişi öldürdüm ben?
Ha yok, bakmadım ya.
Ben de bakmadım.
<laughs> Bakmadım.
Hadi bir tane girelim mi?
Girelim girelim.
Bu video bayağı uzun oldu.
Aynen aynen olsun ya, sıkıntı yok.
Hani geçen de bu otuz dakikalık video atmışım.
Sonuçta ilk takipçimiz gelmiş alemizden.
<laughs> Ben yine gruba yaptım, çok güzel.
Bakalım.
Ben sizin, sizin yanınıza gelsem <laughs> öldürsünüz herhalde.
Aa, dostumuz kaçıyormuş.
Birisi girmedi. Bizim Mus mu girmedi?
Dostum.
Ha, bir tane daha gireyim.
Sanırsam o girmedi.
Evet, o girmedi. Nereye kaçıyor ya?
Teşekkürler. Umarım başka zaman tekrar atarız. Ne zaman gireriz bir daha?
Hadi. Hı?
Ee, yarın girer miyiz acaba?
Yarın bilmiyorum. Yarın ben belki Mehmet Emin'le oynayabilirim.
Tamam, belli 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 olmuyor.
Şimdi aradı da beni.
Saat on sekizde. Tamam, görüşürüz.
Eleman gitti. Kaybettim.
Aynen öyle. Ha, şimdi sen Grover mı oynayacaksın tekrar?
Hı.
Hı?
Evet.
Peki, tamam.
Alınabilecek en güzel karakter. Ne?
Aa, Rece- Recep mesaj atıyor şey, e, C S'ye girmemiz için. Ne yapalım?
Ne yapalım? Sen bilirsin.
Geleceğim mi diyor. Şimdi Paladins artı C S videosu olmaz bu iki tane bu. O yüzden biz videoyu durduralım. Videonun sonuna gelelim. Ve Recep'le birlikte üç kişi C S'ye atalım.
Aynen, bence de. <laughs> Çünkü
Ee, <laughs> aynen. Şimdi ikisini birleştirmeyelim. Neyse arkadaşlar.
video bir saat.
Aynen. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde ailemizden bir kişiyle de e, Paladins oynamış olduk. Daha sonraki Paladins videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hugo'dan ayrılmayın.
Like ve yorum atmayı da unutmayın.
Aynen öyle. Sağ ve solda çıkan videolara basıp e, farklı videolara gidebilirsiniz ve kanala da abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.
Bay bay.